Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. T Y T soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz. Uzun zamandır paylaşmamıştık. Eminim ki bu paylaşım işinize yarayacaktır. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İki gözümün çiçekleri. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Şöyle yapalım. Bakalım bakalım. Buna göre bu yerleşim yerinde yaşayanlar için yargılarından hangileri söylenebilir? Bakalım bizlere neler verilmiş. Şanlıurfa yakınlarındaki Göbekli Tepe'de yapılan arkeolojik kazılar sonucu ortaya çıkan mezarlarda kemik ve taşlardan yapılmış orak ve saban kalıntıları, seramikten yapılmış süs eşyaları, T şeklinde sütunlardan oluşan ibadetgahlara rastlanmıştır. Demek ki bunlar ilerlemiş değil mi değerli arkadaşlarım? Göbekli Tepe'de güncel bilgi bu arada. İlk tapınağın görüldüğü yerleşim yeri olarak geçti kayıtlara. Şimdi ilk önce baktığımızda tarımsal faaliyetlerde bulunmuşlardır. Biz bunu nereden çıkaracağız? Tabii ki orak ve sabandan çıkaracağız. Çünkü bunlar tarım aletleridir değerli arkadaşlarım. Tamam. Ateşi etkin bir şekilde kullanmışlardır. Bunu da seramikten çıkarabiliriz. Bu da doğrudur. Maden devrini yaşamışlardır. Şimdi değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki biz dönemleri ayırıyoruz. Paleolitik dönem, Mezolitik dönem, Neolitik dönem ve Kalkolitik dönem. Ya da maden devri. Maden devri ilk neyle başlıyor? Bakırla başlıyor. Daha sonra tunç ve en sonunda ise demirle başlıyor. E burada herhangi bir madenden bahsedilmiş mi? Hayır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Dikkat ediyoruz. Geldik diğer sorumuza. Yakınlaştırayım bence. Tamamdır. Bu bilgilere göre Abbasiler ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Abbasiler döneminde Bağdat'ta Beytülhükme denilen ilim ve kültür merkezleri kurulmuş. Bu ilim merkezlerinden din, dil, ırk farkı gözetmeksizin herkesin faydalanmasını sağlamışlardır. Abbasiler Emevilerden farklı olarak değerli arkadaşlarım ümmetçilik politikası izlemişlerdir. Yani eşitliğe göre hareket etmişlerdir. Emeviler ise ne yapıyordu? Arap milliyetçiliğini ön planda tutuyordu. Şimdi ilk önce baktığımızda İslam kültür ve medeniyetini geliştirdikleri doğru mudur? Doğrudur. Beytülhükme ile bunu gerçekleştirmek istemişlerdir. Bilimsel ve kültürel faaliyetlere önem vermişler mi? Vermişler. İlim merkezi diyoruz zaten. Sosyal devlet anlayışı. Sosyal devlet anlayışını biz nereden çıkaracağız? Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin herkesin faydalanması diyor. Tamam. Mevali politikasını uygulamadıkları. Ne demekti mevali? Ne demekti? Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılması demekti değil mi? Az önce neyi belirttim? Abbasiler mevali değil ümmetçi politika izlemişlerdir. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Her dördü. Hadi bakayım. Diğer soruya geçelim.
Sorumuz şöyle. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Murat döneminde kazanılan ikinci Kosova Zaferi Avrupalıların bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasına kadar sürecek olan savunmaya çekilmeleri sürecini başlatmıştır. Değerli arkadaşlarım, ikinci Kosova Balkanların Türk yurdu olduğunun kesinleştiği savaştır. Padişah ikinci Murat dönemi. Tamam. Şimdi bu bilgilere göre nasıl yorumlar yapabiliriz? İlk önce baktığımızda ikinci Kosova Zaferi ile Balkanlarda Osmanlı Devleti'ne karşı koyabilecek büyük bir oluşum sonlandırılmıştır. Niye? Çünkü Haçlılar savunmaya geçerken Osmanlı taarruza geçecektir. O yüzden doğru. İkinci Kosova Savaşı sonrasında Avrupa'ya karşı siyasi ve askeri üstünlük sağlanmış mı? Sağlanmış. Bakın ne diyor? bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasına kadar diyor. Arada kaç yıl var? İkinci Kosova bu arada bin dört yüz kırk sekiz. Bunu da unutmayın. O yüzden doğrudur. Balkanların tamamı Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Tarihte kesinlik yoktur. Tarihte tamamı, tümü gibi şeyler gördünüz mü orada bir sıkıntı vardır. Ki zaten Osmanlı Balkanların tamamına bu dönemde hakim olmuyor. Fatih Sultan Mehmet daha Sırbistan'ı alacak, Bosna Hersek'i alacak, Arnavutluğu alacak değil mi? Daha yok yani. Daha ortada bir şey yok. Cevabımız D şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Yakınlaştırayım biraz. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? Bakıyoruz. Osmanlı padişahlarından birinci Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemi ile hanedanın yaşça en büyük ve reşit olanı olanın olanının ne diyor lan bu? Olanının hükümdar olmasını benimsemiştir. Allah bilanı vermeye. Şimdi değerli arkadaşlarım, veraset sistemi Osmanlı tarihinde çokça değişti. Osman ve Orhan Bey ülke hanedanının ortak malıdır anlayışını benimsediler. Yani geleneksel Türk anlayışını. Birinci Murat ülke padişahı ve oğullarının ortak malıdır anlayışına getirdi. Fatih Sultan Mehmet Han ülke padişahın malıdır anlayışına getirdi. En son birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Peki birinci Ahmet'in buradaki amacı ne olabilir? İlk öncüne baktığımızda Osmanlı veraset sistemi belirli bir çözüme kavuşmuştur. Veraset ne demekti? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demekti. Tamam. Osmanlı yönetim. Aha, bakın öğrencilerim bunu çok karıştırıyor. Hocam verasetle yönetim şekli aynı değil mi? Hayır, alakası yok. Verasetteki amaç taht kavgalarını sınırlandırmaktır. Osmanlı'nın yönetim şekli bin sekiz yüz yetmiş altı yılında değişecek değerli arkadaşlarım. Meşrutiyet de değişecek. Yani monarşi iken meşruti monarşiye geçilecek. Unutmayın, on dokuzuncu yüzyıla kadar herhangi bir yönetim şeklinden, şeklinin değişmesinden bahsedemeyiz. O yüzden bunu ele. Osmanlı demokratik anlayışı keza aynı şekilde yine on dokuzuncu yüzyılda başlayacak değerli arkadaşlarım. on yedinci yüzyılda böyle bir şeyden katiyen söz edemeyiz. O yüzden cevabımız ne olacaktır canımın cananları? İki gözümün çiçekleri A şıkkı olacaktır. Dikkat ediyoruz.
Geldik diğer sorumuza. Buna göre gelişmelerinden hangileri Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyanına bağlı olarak ortaya çıkmıştır? İyi soru. Ben bu soruyu beğendim gerçekten. İnşallah düşmezsiniz. Düşerseniz de gelin sarılalım. on dokuzuncu yüzyılda Mısır valisi Mehmet Ali Paşa isyanı uluslararası bir boyut kazanmış. Bu durum bir takım sonuçları da beraberinde getirmiştir. Yani iç sorun iken dış sorun haline gelmiştir. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, ikinci Mahmut'un başına bela olan Mısır valisi. Konuyu ta Londra Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar götürdü bu adam ya. Osmanlı'nın başına bela oldu bela. Şimdi ne gibi sonuçlar beraberinde getirdi? İlk önce Osmanlı Devleti'nin Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması'nı yapması. Ha ha. Osmanlı Devleti kendini koruma altına almak için, yani bakın şöyle bir durum olmuş ya. Validen kendini kendi valisinden kendisini koruyor. Korumak için Ruslarla Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmaya en çok tepki gösteren devletler İngiltere ve Fransa oldu. Çünkü bu antlaşma ile ne oluyordu? Boğazlar sorunu ortaya çıkıyordu değerli arkadaşlarım. Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Londra Konferansı'nda uluslararası statüye bırakılacak. Yok. Londra Konferansı'nda Mısır sorunu çözüme kavuşacak. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde uluslararası statüye kavuşacaktı. Artık Mısır konusu, Mısır sorunu böyle bir hal almaya başlamıştı. E, üçüncü öncüle baktığımızda ise Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanmasıyla alakalı bir şeyden bahsedemeyiz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Yunan isyanı zaten bastırmıştı. Ondan sonraki süreçte İngiltere, Fransa ve Rusya Navarin'de Osmanlı donanmasını yaktığı için Yunanlılara bağımsızlık verildi. Sonraki süreçte Kavalalı Mehmet Ali Paşa istediği valilikleri alamadığı için isyan etti. O yüzden biz ne yapıyoruz? Üçüncü öncülü ediyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yunanistan'ın bağımsız olması Edirne Antlaşması ile gerçekleşmiştir. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanlılar olmuştur. Son azınlık ise Arnavutluk olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beşte beş yapmışsınızdır canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.